Yukarıdaki sekmeleri görüyor musunuz? O kadar <laughs> şey izleyeceğiz. Bir de bu var.
Ege bal, Ege bal.
Al al al. Ege bal, Ege bal.
Al al al.
Gerçek arı, gerçek bal. Ege bal.
Sanırım doğru video açtığımı düşünüyorum.
Yıllardır sakladığım sırrı bugün açıklıyorum. Uzun ve sağlıklı yaşamanın sırrı
İspanyol paça giyiyor kral.
hacının şalgamı.
Hacun'un mu?
Herkes bilsin, herkes öğrensin.
Çok iyi.
<laughs> İçtim hacının şalgamını, yerimde duramıyorum. Oh, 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 diridip dap dap, diridip dap dap. Oh, dünya varmış.
<laughs>
Hacının şalgamı.
Aman tanrım. Hacının şalgamına ne koyuyorsunuz oğlum? Asit mi koyuyorsunuz? Herif kendinden geçti. Şu hacının volüm 2'si. <gasps> Bunu biliyorum, bunu biliyorum.
Hadi hadi sen de gel birlikte oynayalım. Hayır gelemem, ben çok acılıyım.
<laughs> Hadi gel birlikte oynayalım. Ben gelemem, çok acılıyım mı? Bu şişelerin kesin böyle tanıtımda falan büyük içine insan giren versiyonu yapılmıştır ya. Çok garip. Zönk. Abi çok iyi, bir de belge tutuyorlar ya. Hiç kimsenin anlamadığı bir belge yani bu arada.
Ah be babaannesi, ne yaptın?
<laughs> Bu video yapan adam Koroplast'ta biraz şey mi acaba? Düşman <laughs> olabilir mi?
Türkiye'nin çöp torbası Koroplast. At çöpü at!
Aa ne kadar bağırıyor.
Baklavası nasıl yenir biliyor musunuz ha?
Abi.
Baklavayı alacaksın, ters çevireceksin, baklavanın altı kısmı damağına yapıştıracaksın, yavaşça ısıracaksın, ısırınca hış diye bir ses çıkacak.
Alıcın. Yapıştırıcın.
Afiyetle yiyeceksin.
<laughs> Hayır daha izlenmedi.
Baklavanın iyisi Gaziantep'te yenir, evin iyisi Hasırcı'dan alınır.
Hasırcı İnşaat. Ayrıntılı bilgi eval.com.tr.
Bir saniye, bu baklavayı anlatıp sonra hasırcı yapı ve <laughs> inşaatta mı geçti lan? Nasıl yani? Aa.
Kaç piksel oğlum bu? <laughs> Lezzet! <laughs> İğrenç velet için izleyin yazmış.
Bizim için yok.
Bunu sen mi yükledin? <laughs> Abi. Hatırlıyorum bunu.
İğrenç. İğrenç. Böyle reklam kuşağında 4 reklam arasında serpiştirilmiş 5 saniyelik iğrenç reklamlar.
Bu ne, Erol Günaydın'ın çocuk hali gibi. Oğlum bu <laughs>
Ham hum yiyor, ayı gibi yiyor. Pislik çocuk ya.
Bu çok iyi.
Kaç gün kalacağız orada?
Kaç gün kalırız. Ne oldu?
Herhalde yakıt bitti.
Yeni almamış mıydık yakıtı?
Yakıt.
Evet.
Tabii tabii, ah çekecek, inleyecek. Yani namlu burada bilmiyorum. Sucuk falan.
Aa, Erol Gaz.
Geçmiş olsun abi, siz de mi yolda kaldınız?
Siz de mi yolda kaldınız? <laughs> Çok iyi.
Evet ya. Bir de Erol Gaz'ı deneyelim. Bakalım nereye kadar gideceğiz?
Ya bu kadar false advertising bak hayatımda görmedim. Adamın yakıtı bitiyor, gaz alıyor ve aldığı gaz şirketi yüzünden daha uzun yol gidiyor. Wow.
Bittiği yere kadar gidelim.
Hadi o zaman.
<laughs> Gittiği yere kadar gidelim mi? Şarkı zaten.
Bu yakıt bitmeyecek herhalde.
Baksana kaç saattir bu yollardayız.
<laughs> Bu adamın çorba içişini falan hiç izlemek istemem ya bu arada.
Hala devam ediyor. Bitmedi.
<laughs> Arkası <laughs> New York mu?
Babacığım, ne zaman bitecek bu yakıt?
<laughs>
Yol bitti, yakıt bitmedi.
Her gaz otogaz değildir. Erol Gaz.
Her gaz otogaz değildir mi?
Gerçek otogaz.
Sıcak bir dost. Yani yok. Herhangi bir branding yok gerçekten. Şimdi güzel bir reklam izleyelim. Dilimize dolansın.
Ucunu döşeyelim abi.
Döşeyelim.
Ucunu döşeyelim abi. Kolonları kirişleri dolanalım abi. Kolonları kirişleri dolanalım abi. Mutfağa banyoya ulaşalım abi. Hiçbir şey olmaz Fırat bu abi. Hiçbir şey olmaz Fırat bu abi. Kuş gibi uçma, Fırat'tan şaşma, yazık
Ne alaka kuş gibi uçmakla ya?
Sakın ha.
Tesisatın ve tesisatçının dostu. Fırat Gri Boru.
Döşeyelim abi.
Oha, tüm reklamlar. Aha. Baba baba baba, havuç mu bu? Rica ederim. Havuç telefon mu almış? Ayakkabılara. Her şey birleşik mi yazıyor?
Merhaba Selo abi, işte sana bir soru. Burada multimedya mesajı bulunur mu?
Hey havuç, onun adı Turkcell'de Maxi mesaj. Turkcell için kolay ama var mı sende cihaz?
Hey Selo abi, sorulur mu bana bu cihaz?
<gasps> Cihaza bak.
Mesajına bak biraz.
İnanılmaz.
Tanımadın, mesajına bak biraz.
MMS. MMS miydi bu? Abi dur bir dakika, reklam bitsin de öyle konuşacağım.
Multimedia Messaging yani Maxi mesaj.
Maxi mesaj.
Yani cep telefonundan hareketli, sesli görüntü yollama.
Çok pahalıydı bu.
Değil, Turkcell reklamı. Yani gerçek.
Ha siktir, hasırcı inşaat reklamı ama tam tersi.
Hasırcı biliyor musunuz? Hasırcıyı alacaksın, ters çevireceksin, hasırcının altı kısmı damağına yapıştıracaksın, yavaşça ısıracaksın, ısırınca diye bir ses çıkacak. Afiyetle yiyeceksin. Hasırcının iyisi hasırcıdan alınır. Baklavanın iyisi Gaziantep'te yenir. Gaziantep, baklavanın
Ayrıntılı bilgi Valcom.tr.
baklavanın
Ben şurada ama baklava hasırcıyı ters çevireceksin de hasırcı logosunun ters dönmesini bekledim. Tek şeyim bu eleştirim. <laughs> Onun için çok iyiydi. Abi çok iyi. Bu reklam serisi 10 üzerinden 11. Bu arada fun fact, nefret ederim koladan.
Joe Fendi, Joe Fendi, 6 cola turka. 2 ekmek please.
Okay.
Game.
Me out to the farm. Buy me some peanuts and Cracker Jacks. I don't care if I never get back. For it's
Lum lum.
I've had a very strange day today.
Artık iç şu kolayı ya.
Dat başını
Ha, bu da çok iyiydi.
Bu yorucu günde nihayet sona erdi. Kaçamağı hak ettin. Şimdi kendini ödüllendirme zamanı. Evet, sen de bu zevki istiyorsun. Seni bekleyen zevki hayal ederek alt dudağını ısır. Gözlerini kapa, kocaman bir ısırık al. Abo. Beynin dondu değil mi? Merak etme, birazdan geçer. Çivi çiviyi söker. Hadi bir ısırık daha al. Çikolata kaplaması coşkuyla
Çok iyi bu ya. Ya nefret ediyorum. Bak bir çikolata reklamları, iki dondurma reklamları. Ya bu kadar yalan vaatler legal olmaması gerekiyor gerçekten. Saçma sapan, o küçükken Magnum sesi çıkaracağım diye ben uğraşıyordum ya.
çatır diyor. Artık kendini engelleyemiyorsun. Unutma, bütün gözler senin üzerinde. Bu senin dünyan. Etraftaki her şey senin istediğin gibi. Bu dünyanın merkezinde sen varsın. Dondurmayı daha seksi yemelisin. Daha seksi. Evet, işte böyle. Daha da zevk dolu, daha ihtiraslı, çıldırmak falan üzeresin. Evet, evet.
Abi çok iyi, çok iyi, çok çok iyi.
Hayatım bak, birbirimizi kandırmayalım. Lütfen. Abicim senin bir cipsten beklentin nedir bana bir desene.
Bir şey diyeceğim. Neden Alaturka'nın şu modelini kaldırdınız da diğeri kaldı? Bu daha iyi değil miydi? Allah rızası için ya. Anket istiyorum. Bir anket yapabilir miyiz? Neydi bunun diğeri? Domatesli bir şeyle. Bu peynirli olan daha iyi değil miydi? Allah aşkına ya. Bak ice limon mu şeftali mi de beni hayal kırıklığına uğrattınız. Lütfen bunda benim hakkımı diyorum. Fikrimi savunun.
Evet. Bak beni dinle beni. Sen şu anda benim tesisimde kaç kişi çalışıyor biliyor musun?
Nasıl bir ses? <laughs> İki.
Temiz mi? Hijyen, hijyen. Hijyen nedir? Doktor bu ne? Doktor bu ne?
Doktor bu ne?
Doktor bu ne? Bunlar insan yiyecek, insan. Küçük yap bunları. Alo, katiyen. Ya susam fikrini Doritos'a veren benim abicim. Adamlar geçen gün geldi, diyor ki nereden alıyorsunuz diyor bana diyor bak. Hayret. Kaç paket hazır?
Yaparım vallahi cipslink ya.
2000 tane hazır olacak. Sabah sen de 2000 tane.
Çok iyi cipsler biliyorum.
Yalnız bana bak. O ambalaj işini kafana takma. Çünkü o kadar janjanlı olmam.
<laughs> Ambalaja bak. <laughs> Çok iyi.
Topla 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 topla. Kime satıyorsunuz bunları?
Asla satmak yok. Satıyor musunuz lan? <laughs> Satma falan yok amirim, biz satok iyi olacaktı da.
Ha işte şu ya. Şu yok. Şu yok abi. Yazık oldu. Abi bu çok iyi. Çok iyi reklam. Kekstra da bok gibi bir şey, affedersiniz. Çok çirkin.
Gürbüstan bir canavar. Tüm sınıf ondan korkar. Kapıda görünür görünmez saklanır Kekstra. Nazlı okul birincisi. Kekstra tek eğlencesi. Kekstrasını tam yerken Gürbüz yanına geldi. Nazlı kafayı kullandı. Kekstrayı ters çevirdi. Jölesi altta kalınca Gürbüz onu kek sandı. Gürbüz gittiği anda kek yine kekstra oldu. Nazlı jölenin kremanın tadına yine doydu. Kek değil kekstra.
Ya böyle eskiden yediğim şeyleri tekrar yediğimde iğrenç olduklarını keşfediyorum. Ya mesela geçen pop kek yedim. Nasıl yiyormuşuz abi biz onu? Çok kötü. Aşırı aşırı yapay.
Bembeyaz tül. Aa.
Aa.
Üst kısımları yine temizlenmemiş. Keşke Vanish tülü deneseydiniz. Çünkü giysiler için üretilmiş deterjanlar tülleri beyazlatmaya yetmez. Birlikte görelim. Sizin deterjanınız yetersiz. Ama Vanish tülün aktif oksijenleri perdelerinizi beyazlattı. Üst kısımlarda da fark ortada.
<laughs>
Bembeyaz. Tepeden tırnağa.
Uşak ya da büyük ol. <laughs>
Haribo, Haribo'du onun adı.
Çok iyi.
Orijinal ayıcığı. Gerçek meyve suyuyla doyulmazdı onun tadı. Uşaq ya da böyük ol, Haribo'yla xoşbəxt ol.
<laughs>
Haribo Qızıl Ayıcıq, gerçək meyvə suyu ilə.
Abi çok iyi bir dil ya. Reklam kuşağı.
Həmişə təzə kimi intensiv qara rəngi sınayın. Yeniləyici Pervoldan.
Kara renk. Pirvol.
Yox. Mən uşaqlarla parkda gəzirdim ki, birdən ağrı gözlənilmədən şənliyə son qoydu. Yaxşı ki, yanımda Nurofen var.
Yaxşı ki yanımda Nurofen vardı.
Yüksək sorulma və yönəlmiş təsir sayəsində Nurofen ağrının mənbəyinə tez
<laughs> Ya Teoman'ın yüz ifadesi. Of.
Böyle mi geleyim?
Tamam. Hı. Hoş gelmişsiniz.
Merhaba hocam.
<laughs> Daha başlamadan yüzündeki ifade beni sinirimi bozdu.
Necəsiz?
O kadar boş bakıyor ki. Bunu bile gerçekten anlamadı.
Nasıl?
<laughs>
Nasıl? Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Oh. Ulan bir Azerbaycan'a gidiyorsun. Yani bunların merhaba nasılsınız nasıl dediğini bir öğrenirsin. Ya bilmiyorsan da 50 yaşındasın ulan.
Bakü'yü nasıl buldunuz? Gezebildiniz mi?
Gezemedim.
<laughs> Oğlum izlediğim en kötü röportaj.
Pati limau purut disari dengan nutrisi agar kulit kepala dan rambut kekal sihat dan harum sentiasa. Dan harum, kekal sihat dan
Nasıl yani? Abi çok iyi ya. Bunu... Aa, parodiymiş. <laughs> Çok iyi. Harbi Lezzet Aydın. Dünyanın ilk profesyonel tostçu reklamı. Biz bunu izledik mi ya galiba? Biz derken ben ayrıca acaba dur bakalım.
Monsieur.
Bu ne lan?
Je ne comprends pas.
What? Bu ne?
À la fromage de la mer. Délicieux.
Aladdin.
Çok kötü cringe oldum.
Bana kıramadan ulan. Şunun içine azıcık salçık sür getir bari lan. Açlıktan geberip gideceğiz lan.
Je ne comprends.
Arkadaş kapıyı kadar gidilir dönülür mü hiç ya? Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Yine aç kaldık.
Buyursun Coşkun abim benim.
Cengiz. Tost yapıyor mu lan tost?
Tostun kralı yapıyorum Coşkun abim. Hem de bazlamalı.
Bazlama mı? Üf. Salça sürüyor mu lan salça?
Abi salçayı bir yatırıyorum bazlama yatağına. Anam gari anam.
Yapma bunu.
Abi canım çekmesi normal mi? <laughs>
Beni. Yapma bunu bana.
Délicieux.
Delicieux. Al sana delicieux. Kanar herif. Taksi.
Alo. Coşkun abi alo.
Çok
Allah Allah.
Geldim geldim. Şimdi İstanbul çağına geldim. Aydın üzerinden geçerken paraşütten atladım.
Paris İstanbul seferinde Aydın üzerinden nasıl atladın ya?
Hep
Tostçu adam çok kötü.
senin yüzünden. Pilotu irehin aldım atladım.
Pilotu irehin mi aldın? <laughs>
Anladın mı ha?
Ne?
Bir dakika memur bey, tostumu yiyip geliyorum.
Ve
Oğlum inanamıyorum.
Ve tostu ve tostu ve ve gari. Tostu versene lan kahpecik.
Of. Aydın'a gidip bundan yemek lazım ya. Bu reklamı izleyip. Sanat ve sanatçının dostu. Köfte sanat içindir. <laughs> Köfteci dede. Ne izleyeceğiz ya?
Sanırım akbabalara yem olmaktan kurtulduk Düldül. Tepede Kızılderi kabilesi var. Umarım büyük reis oradadır. Hadi oğlum yürü. Yeah.
Oğlum bu ne ya? <laughs> At efekti. Abi
Neşenizi böldüm. Yediğiniz şeyin dumanı aşağıya kadar geldi. Merak ettim.
bu nasıl bir dublaj?
Bu civarlarda kabile reisini arıyorum. Oturan bu ay.
Sen de kimsin ya?
Peki sizler kimsiniz? Burası neresi?
Sen de çok soru soruyorsun kovboy. Atını al bir an önce defol git.
Dur bakayım Joe, sen ne sinirlenip durun? Belli ki adam aç. Şimdi hallederiz biz. Abim bana bak buyur. Nereden geldin bilmiyorum ama burası Aydın'ın Çin ilçesi.
Bir şey diyeceğim, Aydın kötü reklamcılıkta galiba ülke devi.
Şu çok methettiğiniz
Bir şey diyeceğim, eğer biz bu yaz çıkarsak yola falan, bir tatile gidersek Çin'den geçiyoruz hep. Ben burada durup yerim. Yemin ederim yerim. Evet ya, Mürsel'e benziyor, çok doğru.
şeyin tadına bir bakalım.
Acele etme. İlk önce reklamı yapacaksın. Mangala sırlayacaksın. Ondan sonra madara yayık ayranından afiyetle yiyeceksin.
Bir dakika bir dakika, TikTokçular bu geçişe iyi baksın. En çok tekrar oynatılan an mı? Oha, böyle bir şey mi geldi? Oha. Piş, geçişe bak, geçiş. Niye ses atsınlar?
Ne oldu lan bana?
Abi devamı gelecekmiş ya. Var mı bunun devamı? Daha da uzun yapmışlar. Harun RH pozitif. RH mı? RH pozitif. Oğlum bayağı prodüksiyon çok iyi.
Çok iyiydi.
Bugün işler çok iyi be Calamity Jane.
Hey Jet, misafirlerimiz var.
Aman tanrım. Maltonlar. Oo beyler. Hoş geldiniz. Hangi rüzgar attı sizi buraya?
Bak Jet git, millete ne yedirdiğini bilmiyorum emme.
Etme co gözünü çapanıyım etme co.
Herif lazım.
Bu kasaba bize dar gelip duru.
Pekala, var mısınız benimle düelloya?
Düella. Oğlum çok iyi.
Hey durun bakayım. Şiddete middete gerek yok arkadaş.
Yemin ederim Yahşi Batı'ya bir kala ya.
Bizler Çineliyiz. Cevabımızı Çine köftesiyle veririz. Getirin bakayım mangalları.
Evet haklısın. Adaletli olmak lazım.
Abi bir eko yapmayan bir yerde şu sesi kaydetseydiniz ya.
Ben biliyorum. Büyük reis
Evet, Çine köftesi çok kötü duruyor bu arada.
oturan boğa. Ne de olsa Türklerden gelmekte. Adaletlidir.
<laughs> İnanılmaz. <laughs> Oğlum o boya ne öyle? Kızıl kayalar. <laughs> Da kayalar.
Oo.
Of.
Bak bakalım şef. Tadını beğenecek misin?
O ne öyle? <laughs> İstenmeyen Türk.
Bu köfte olmamak.
<laughs> Bu köfte olma bak.
Aç ağzını bakayım şef.
Gerçekten reklamcı gözünden bir analiz yapmak lazım. Bu arada peruklar nasıl parlıyor? Poşetten yapmışlar. Açıya bak.
Bu da bizim Çine köftemiz.
Senarist buymuş. Hepsi bunun başının altından <laughs> çıkmış. Allah kahretsin. Çok merak ettim. Of. 766 kişi izlemiş sadece. Çok kötüyse kapatacağım. Son kez bunu izlemek istiyorum.
Bana bakın.
Tahinli pide yani. Çünkü kaymaklı tahinli pide çok merak ettim.
Galiba mirasın tam göbeğine gelmişiz.
Tabii ki de göbeğine geldiniz. Bu miras başka miras. Bile sabahtan beri ne anlatıyoruz biz?
Abone olun bakayım.
Babadan kalan miras
Aa, Kayseri'nin de mi tahinli pidesi meşhur? Çok fazla yerin tahinli pidesi meşhur galiba.
kaptığım gibi yanıma <clears throat> geçtik fırının başına. Ben öyle değişik.
Tahinli pide. Ay geliyor.
İlk önce mayalanmış hamuru kamyon tekerleği gibi açtı. Kaşık kaşık tahini koyup yaydıktan sonra açık da içini şekerle emiştiriverdi.
Açık mı?
Anam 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 anam. Oldu mu sana tahinli bir hamur? Elindeki hamuru tezgaha zibbek gibi çarpıverince amani
Aa, böyle yapılıyor bu. Ben burada evde yapacağım bunu.
hamur kendinden geçiverdi. Üstünü bir daha tahini basınca
Bir de ben buna pekmez koymayı düşünüyorum bu arada şeker yerine.
de gidi ustam de yeter gari dedim. Yetmez. Şimdi şimdi koyacağım bak dedi. Hayatımda ilk defa duydum. Halis muhlis camız kaymağını küp küp üstünü koyup veriverdi fırına.
Üf.
Yahu fırından bir çıkışı var. Sanırsın Aydınspor saha yenip duru. Üstüne cevizi Antep fıstığını da serpince tamam mı dedim.
Bu ne oğlum?
Daha da yeni başlıyoruz.
Oha be.
Dedi. Camız kaymaklı
Dayı dayı anjiyoya gideceksin.
tahinli pideyi yive dedim.
<laughs>
Bir an gözüm karar gibi oldu. Üle arkadaş. Beynimde zebela oynuyor sandım. Öfladım.
İnşallah seksüel bir şaka gelmeyecek değil mi bunun sonunda?
Yeni Pazar'da miras kalan lezzet. Yeni Pazarlı
Bir şey diyeceğim. Bu adam böyle bu senaryoyu falan yazanlar Red Kit. Bu adam Aydın'ın şeyi mi? Videographer falan mı böyle acaba? Hani gidiyor yöresel yerlere reklam mı çekiyor?
Okan Usta Pide Salonu. Pidenin nefesi.
Çok iyi.